Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Son dakika haberleri hepsi kanalımda. Özel hayatıyla gündemden düşmeyen Mehmet Ali Erbil, sosyal medya fenomeni Çilem Nur Demirel ile aşk yaşadığını söyledi. Bundan önce de başka bir genç güzelle aşk yaşadığını söylemişti, lakin yalan çıkmıştı. Bakalım Çilem Nur Demiral'dan ne tepki gelecek? En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun.